Merhabalar, İzmir Özel Can Hastanesi Kardiyoloji Kliniğinden uzman doktor Özgül Yıldız ben. Bugün kalp krizi ile ilgili konuşmak istiyorum sizlerle. Niçin kalp krizi konuşmak istiyoruz? Çünkü istatistiksel verilere bakacak olursak ülkemizde iki yüz bin kişi yaklaşık her yıl kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Ve bu trafik kazalarına bağlı ölümlerin yaklaşık otuz katıdır. Dünya Sağlık Örgütü verilerine bakacak olursak her yıl en önemli iki ölüm nedeni tüm dünyada birincisi kalp krizi, ikincisi inmedir. Kalp krizi kalbe oksijen ve besin desteği sağlayan koroner arterlerin tıkanması ve daralmasıyla oluşan önemli acil bir hastalıktır. Belli başlı belirtilerine gelecek olursak en önemli belirtisi göğüs ağrısı, künt bir ağrı, baskı ya da ağırlık hissi şeklinde ortaya çıkabilir. on on beş dakika sürer. Bunun dışında soğuk terleme, çarpıntı, nefes darlığı, halsizlik, kalbin düzensiz atımı ve uzun süren öksürük de belirtiler arasında yer almaktadır. Risk faktörlerini konuşacak olursak, kişide şeker hastalığı, insülin rezistansı, hipertansiyon, L D L dediğimiz kötü huylu kolesterolün yüksek olması, ailede kalp krizi öyküsünün olması ve karaciğerde üretilen bazı fibrinojen gibi maddelerin yüksek olması risk faktörleri arasında sayılmaktadır. Erkek hastalarda belirtiler çok tipik seyrederken ne yazık ki özellikle diyabeti olan ve menopoza girmiş kadınlarda belirtiler daha silik olabilir. Diyabetik bu kadınlarda sadece göğüs ağrısı olmaksızın omuz ağrısı ya da sırtın üst bölgesinde olan bir ağrı, uzun süren uykusuzluk, halsizlik ve anksiyete durumu da kalp krizi olabileceğini aklımıza getirmelidir. Eğer bu risk faktörlerinden en az iki tanesine sahipseniz yıllık kardiyak check-up'ınızı yaptırmanızı öneririz. Teşekkür ederim.